İyi akşamlar değerli futbol severler. TAM Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşlarım Levent Donduran ve Argun Darıcı ile birlikte ben Murat Ünlü. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Hemen yayınımızın başında bir hatırlatma yapalım. Beğen tuşu ve abone ol tuşu konusunda. Değerli futbol severler, artık Süper Lig'de otuz ikinci hafta geride kaldı. Puan cetveli yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Galatasaray'ın Cuma akşamı Bodrumspor karşısında kazandığı iki sıfırlık galibiyet ve haftayı üç puanla kapatmasından sonra belki de haftanın en çok sonucu beklenen maçlardan biri olan Fenerbahçe Kayserispor karşılaşmasıydı. O karşılaşmada az önce tamamlandı. Heyecanın bol, gollerin çok ve sonunda Ee, biraz da hayal kırık, biraz değil tamamen hayal kırıklığını yaşayan takım da Fenerbahçe oldu. Çünkü üç üçlük beraberlik e, sahadan bir puanla ayrılmak demekti ve Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki puan farkı beşe yükseldi. yetmiş yedi puanla Fenerbahçe önünde Galatasaray lider ve hemen arkasından gelen Fenerbahçe ise beş puan geriden Galatasaray'ı izliyor. Bugünkü Fenerbahçe Kayserispor maçı gerçekten e, heyecanın az önce vurguladığımız gibi bol olduğu bir karşılaşma. İki kez öne geçmesine rağmen Kayserispor e, ikinci yarının ortalarından sonra ortaya konulan futbol ve e, gelen gollerle üçüncü gol penaltıdan olmak üzere Fenerbahçe'yi üç iki öne geçirdi ama e, doksan artılarda gelen gol de Fenerbahçe karşısında Kayserispor'un üç üçlük beraberlik ve ligde kalma mücadelesi veren Kayserispor'a çok önemli bir puan olarak hanesine yazıldı. Artık kalan altı maçta sonuçlar pek büyük değişikliğe neden olacak gibi görünmüyor. Hemen hatırlatalım. Bugün oynanan maçlarla birlikte Galatasaray Cuma akşam haftanın açılış maçında Bodrumspor karşısında iki sıfır kazandı. Az önce vurguladığımız gibi Fenerbahçe Kayserispor maçı üç üç berabere bitti. Dün oynanan Göztepe Beşiktaş maçı ki onu da yerinden izlediğim için hemen söyleyeyim. Gerçekten Beşiktaş üçüncü olmak için altın tabak içinde sunulan bir Göztepe maçının ilk yarısında bir sıfırlık galibiyetle kapadı ama ikinci yarıda gelen golle Göztepe'nin başarılı oyunuyla sahadan bir puanla ayrılmak durumunda kaldı. Ve Trabzonspor'un yine Adana karşısında elde ettiği bir sıfırlık galibiyet ve Başakşehir'in Gaziantepspor karşısında bir sıfır geriye düştüğü maçta iki birlik galibiyetle ayrılması. Argun Darıcı'ya onu soracağız. Eğer maçı izlediyse e, Gaziantepsporların Zorbay Küçük'ten çok büyük şikayetleri ve tepkileri vardı kararları nedeniyle. Bakalım Argun Darıcı bu konuda neler söyleyecek. Eğer maçı izlediyse gayet tabii veya sonradan da takip ettiyse o da olabilir. Şimdi sevgili Levent, beş puanlık bir fark kalan altı hafta. Üst sıralarda pek büyük bir değişiklik olacağı benzemiyor. Çünkü Samsunspor elli bir puanla üçüncü sırada e, bulunuyor. E, yarın da Alanyaspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek Samsunspor. Daha sonra da Eyüpspor e, devam ediyor. E, elli puanla, kırk dokuz puanla Beşiktaş, Başakşehir e, kırk sekiz puanla onu izliyor. Hani e, şampiyon belli e, gibi, yani yüzde seksen e, bana göre Galatasaray şampiyon ve düşmeme mücadelesi veren takımlardan zaten Adana ve Hatay'ı bir kenara e, ayıracak olursak e, ligin alt sıralarında da gerçekten Alanyaspor, Sivasspor e, arasındaki mücadele, hemen bir üstteki on beşinci sıradaki Bodrumspor ligde e, kalma mücadelesi veren takımlar. Bundan sonra e, ne bekleyebiliriz diyelim, soruyu kısa soralım.
Valla e, beklenen oldu zaten. E, yani Galatasaray'ın puan kaybedip Fenerbahçe'nin bu yarışta ortak olmasını umanların bu düşlerinin sadece bir düşten e, ibaret öteye geçemeyeceğini e, söylemiştim. E, Fenerbahçe'nin puan kaybetme şansının Galatasaray'ın puan kaybetme şansından daha yüksek olduğunu söylemiştim. E, bu gerçekleşti. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. E, Mourinho e, efsanesi de böylece yalnız Türkiye için değil, Avrupa futbolu içinde Mourinho efsanesi bitmiştir. Mourinho Türkiye'de Fenerbahçe'nin başında resmen kendi kariyerini kendi elleriyle, kendi ilgisizliği ve bilgisizliğiyle kendi kariyerini de yok etmiştir. Bundan sonra e, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme e, oynayarak e, yeni sezona girecek. E, Galatasaray'ın şampiyonluğu şimdiden hayırlı uğurlu olsun. E, UEFA yolunda e, Beşiktaş'ın şansı hala var. Ama eline gelen fırsatları o kadar cömertçe tepiyor ki e, bu var olan şansların e, hangisini kullanabileceğinden doğrusu şüpheliyim. E, bu akşamki Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması seyir zevki açısından e, kaliteli idi. Ancak evet, heyecan açısından da e, kaliteliydi.
Heyecan, heyecan açısından da gayet tabii.
E, ancak e, skor e, çoğu insanı şaşırtmadı. E, iki kez geriye düştüğü maçta üç iki üstünlüğü yakalayan bir Fenerbahçe'nin e, bu dakikadan sonra hala Mourinho'nun oyuncağı olmaktan kurtulamaması, yaptığı hatalı değişiklikler. Biliyorsunuz e, özellikle ligin ikinci yarısından itibaren Mourinho takımda Olur olmadık e, oynamalar yaptı. Defansta olur olmadık oynamalar yaptı. E, Forvet'te e, herkesin, yani hiç kimsenin öngöremediği değişikliklerle, e, rotasyonlarla takımı sahaya çıkardı. Ve yaptığı hiçbir şey tutmadı. Tutmuyor. Yani e, şapkadan tavşan çıkaracağını sanıyor kendisi. Ama o şapkada tavşan yok. Çıkmıyor. E,
Olmayan tavşan nasıl çıkacak?
yani Talisca'nın gelişiyle forvet hattı üzerindeki tüm kurguyu değiştirdi. E, bu da ortaya e, formsuz bir Talisca'dan çok fazla şey beklediğini gösteriyordu ki bu mümkün değil. E, geçen hafta da söyledik. Talisca e, Arabistan Ligi'nde, Türkiye Ligi'nin çok altındaki bir ligde çok e, az eforla oynayabiliyordu. E, bu yüzden de e, formunda bir gerileme yaşamıştı. Bunu toparlayamadı demiştik. Toparlaması da mümkün değil. E, ama e, Fenerbahçe'ye e, formu yüksek bir Talisca lazımdı. E, Talisca'yı e, ısrarla savunma hattının arkasında serbest oynatıyor. Savunma hattının üzerinde oynuyor. Şey, e, hücum hattının üzerinde oynuyor. İkilileri değiştiriyor. Savunmadaki ikilileri değiştiriyor. Stoperleri değiştiriyor. E, yani forvetten adam çıkarıyor, e, defansa adam alıyor. E, bunu yapıyorsun ama gol yiyorsun. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bırak takım işliyor tıkır tıkır, üç ikide öne geçmiş. Yani sen neden bu takımla oynuyorsun? Neden bu takımın e, dinamiklerini yerinden ediyorsun? Ya Mourinho'yu anlamak mümkün değil ama söylüyorum yani ben e, Mourinho için e, çok fazla şey söylemek de istemiyorum aslında. Çok da söyledim ama. <laughs> Ama Mourinho hakikaten e, yani anlat efsane kalitesindeki bir adam değil. Değil yani.
Evet, evet.
Futbol bilgisi çok geri. Futbol bilgisi çok geri. Kendini asla yenilemiyor. E, takımını tanımıyor. Rakipleri izlemiyor. E, yani Fenerbahçe e, çok büyük paralarla yatırım yaptı. Belki de tarihinin en zengin kadrosunu kurdu. Ama bu kadroya rağmen e, Galatasaray'ın gerisinde kalmaktan kurtulamadı lig boyunca.
Verim alamıyor.
E, yani bu burada suçu çocuklarda, futbolcularda aramak ne kadar doğru? Yani sen acaba teknik adam olarak, takımın başındaki e, yönetmen olarak sahaya doğru isimleri sürebiliyor musun? Senin gözlerin neden her hafta değişiyor? Neden herkesin bir yerinde boncuk arıyorsun her hafta? Her hafta ayrı kişide boncuk arıyorsun. Neden yapıyorsun bunu? Bunu anlamak mümkün değil. Yani Fenerbahçe ligin başından bu yana böyle e, işleyen bir makine haline dönüşemedi sahada. Hep bir yerlerinde bir tıkırtı, bir ses, bir ezik, bir yamuk, bir çamur, bir defo vardı. Ve bu da sadece ve sadece Mourinho yüzünden yaşanan olumsuzluklardı. Ee, ne yazık ki e, burada da aynı şeyi yaptı. Israrla kan, oyunu kanatlardan oynamaya çalışıyor. Halbuki kanatlardaki iki adamın senin e, mesela e, burada bu akşamki e, Gökhan Maximin'e adım attırmadı ilk yarıda. Maximin pes etti.
Evet, evet.
Ki ısrarla rakibin içinden geçen Maximin E, Gökhan'ın içinden geçemedi. Gökhan ayağındaki bütün top.
Maçın oyuncusu da maçın oyuncusu da Gökhan tabii. Gökhan Sağ savunmanı sağ.
Gökhan kendi takımı adına da üç asist yaptı. E, yani e, Gökhan zaten istikrarlı bir futbolcu. Beğendiğim bir oyuncu. E, işte senin e, kaç bilmem kaç milyon euroya aldığın Maximin'i sahada elini ayağını bağlayıverdi. Zaten adam adama oynadılar. beş dört bir Kayseri beş dört bir ile sahaya çıktı. Adam adama oynadılar. E, maçtan sonra teknik direktörleri çok doğru söyledi. Biz dedi e, ortada sadece iki stoperle oynayan kanat oyuncularını, kanat beklerini e, ileri taşıyan Fenerbahçe'nin kanatlarından kendimize koridor bulacağımızı çok iyi biliyorduk ve bunları bulduk, değerlendirdik dedi. Doğru da söyledi. Yani oyununu planlamış, e, Fenerbahçe'nin nasıl oynayacağını iyi analiz etmiş. Ona göre de bir oyun planı kurmuş. E, ve üç iki geri düşmesine rağmen e, pes etmeyen bir e, takım yaratmış. Bu takım dokuz kişi eksik. E, antrenörü maçtan sonra kendi ağzıyla söyledi. Altısı as takım, A takım oyuncusu. İlk on bir oyuncusu altısı dedi.
Evet, evet.
Yani çoluk çocukla geldiği maçta çoluk çocuklarla gol atarak Fenerbahçe gibi üzerine milyonlarca dolar yatırım yap- yapılmış bir fabrikayı yerle bir etti.
Evet.
Gecekonduya çevirdi. E, Kayserispor'u tebrik etmek lazım. E, Fenerbahçe'nin de Mourinho'dan bir an önce kurtulması lazım.
Evet.
E, bu nasıl olacak, ne zaman olacak, yönetim gidecek mi gitmeyecek mi o da belli değil. E, ben
Bundan sonra yeni bir sayfa açılacak.
evet, başka türlü olmaz. E, ben e, liderin Bodrum deplasmanına da bir kısaca değinmek istiyorum. Galatasaray e, karşısında bir rakip bulamadı. E, Kayserispor'da düşme endişesi yaşıyordu. Bodrumspor'da düşme endişesi yaşıyordu. Üstelik bu, yani ikisi de İstanbul'a gelmişlerdi. İkisinin de rakibi şampiyonluk yarışçısıydı. Ama Kayseri'nin kişilikli oyununa bakın. Teknik adamının oyun kurgusuna bakın. Planına, projesine bakın. Bir de Bodrumspor'a bakın. Yani Bodrumspor bir, bir takımı yoktu ki sahada.
Evet.
Hiçbir varlık gösteremedi. Ne şut attı, ne pas yaptı, ne kendi yarı alanından çıkabildi. E, Galatasaray tek kale maçta iki sıfırlık skorla ayrıldı. Ve bana sorarsanız şampiyonluğunu Fenerbahçe'nin beraberliğinden sonra da iki gün rötarla ilan etmiş oldu. Durum bu.
Evet. Teşekkürler Levent. Ee, şimdi e, Sayın Darıcı, ilk iki ve son iki belli. İlk iki Galatasaray, Fenerbahçe, e, son e, iki de Adana Demirspor ve Hatayspor. E, bundan sonra acaba değişme ihtimali olan sıralamalar olabilir mi? Bugün, bir de bugün az önce söylediğim gibi izledin mi Başakşehir e, e, Gaziantep maçını? Çünkü Gaziantep e, hakem e, Zorbay Küçük e, konusunda çok büyük eleştiriler yaptı.
Bu konuda görüşlerim ve bu hafta hakemler e, sana göre nasıldı?
Şimdi
Bir, o konuda da genel bir değerlendirme yaparsan sevinirim.
tamam, sağ ol. E, şimdi e, ilk iki bozulur mu? E, Levent bozulmaz tabii diyor. E, evet, evet.
Ben de katılıyorum yani o, o iki bozulmaz.
Evet, son yıllara baktığımızda son altı maç, yedi maç, sekiz maç kala kim önde girdiyse o şampiyon olmuş zaten.
Evet.
Uzun yıllardır bu böyle.
Hatta e, e, istatistikler bugüne kadar liglerde ilk yarıyı lider bitiren e, sezon sonunda şampiyon e, bitirmiştir.
Evet. Ha, evet, o da var. E şimdi e, tabii ki Galatasaray'ın buradan dönmesi çok mümkün değil. Ancak e, geçen hafta söylediğimizde Galatasaray'ın zaten bir maç kaybetmesi gerekiyordu. E şimdi bir maç,
Kaybetse bile gene e, engellemez. Bir maç e, kaybetme lüksü var.
evet, bir maçta bir ma e, bir onun altına bir maç daha kaybederse <laughs> evet, ya da berabere kalırsa işte e, Fenerbahçe o zaman e, bu işi kurtarabilir.
Ay berabere kalırsa.
Şimdi böyle bir şeyi tabii ben neden söyleme cesaretini buluyorum? E şimdi bugün Kayserispor'un Fenerbahçe'yi yeneceğini kimse düşünemezdi herhalde. Yani daha önceden bu daha önceden bunu düşünen var mıydı acaba?
Berabere kalacak.
Hayır, yeneceğini değil, bu sonucu alacağını düşünemezdi bir, yani birçok kişi yani.
Evet, pardon, yani berabere kalacağını da düşünemezdi.
Evet.
Yeneceğini de düşünemezdi. Tabii ki berabere kaldılar da bugün. Yani bu duruma geleceğini kimsenin, üç gol atacağını kimse düşünemezdi yani.
Evet. Evet.
Ama demek ki olmayan şeyler olabiliyor bu ligde. E, Fenerbahçe'nin başına gelen bu yanlışlıklar e, acaba Galatasaray'ın başına da gelir mi? E, hadi bir maçta gelse bir maçta daha gelme şansı olur mu?
Zannetmiyorum.
Yani berabere kalacak e, durumu. E, yani bu tarafı şüpheli ama e, ben daha e, bu işin bu kadar e, sizin tahmin ettiğiniz gibi e, yüzde yüz ya da yüzde doksan dokuz bittiğine inanmıyorum. Çünkü daha o Galatasaray'ın Kayseri ile de maçı var.
Ama Galatasaray'ın, hayır, Galatasaray'ın ortaya koyduğu futbolla Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu futbol arasında da büyük bir fark var Sayın Darıcı yani.
Fenerbahçe'ye bunu yaratan evet var ama yani gene de bu işler
Ve Osimhen farkı var. Galatasaray'da bir de Osimhen farkı var yani.
tabii bunların hepsi tamam ama Fenerbahçe'nin tabii bugün neden bu maçı kaybettiğini, yani berabere kaldı ama ben kaybetmiş olarak görüyorum tabii, şampiyonluğu kaybetmiş gibi düşünerekten.
Evet evet. Doğru doğru.
E neden ben bunu böyle görüyorum? Çünkü Fenerbahçe bugün e, Mourinho maça hiç konsantre olmamış. Son derece ciddiyetsiz.
Hangisine oluyor ki?
Lakayt. Takım da öyle, futbolcular da öyle. Nasıl olsa biz maçı alırız havasındalar. Çünkü kağıt üzerinde öyle gözüküyor ya olay. Üstelik Fenerbahçe'nin seyircisi de öyle. Sahadaki seyircisi de ilk yarı dikkat edin hep oturdular. Hiçbir hareket yok, tezahürat yok. İkinci devre birazcık tezahürat etmeye çalıştılarsa da Asla şampiyonluğu oynayan bir takımın seyircisi gibi tezahürat yapmadılar. Dolayısıyla takımı ateşlemediler. Yani baktığınız zaman herkes bir gevşeme içinde, lakaytlık içinde. Nasıl olsa biz bu maçı alırız. Yani kimseye ihtiyaç yok. Rahat gideriz. E şimdi böyle olunca Fenerbahçe bu maçta puan kaybetti. Beklemediği olayları yaşadı. Aynı şey yarın Galatasaray'da da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'da artık Fenerbahçe bitti. Biz şampiyonuz. E bundan sonra ne olursa olur diye sahaya çıkıp da nasıl olsa alırız diye sahaya çıkıp da maç kaybetmeleri olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Çünkü bu evet Fenerbahçe'den daha iyi oynuyor Galatasaray. Evet bir şampiyon gibi oynuyor Galatasaray.
Evet, evet.
Yani şey maçında yine e, kimle oynadı bu hafta? E, söyle adını.
Bodrum'la oynadı.
Bodrum'la oynadı. E, Bodrum maçında bir şampiyon gibi oynadı Galatasaray.
Evet.
E, dolayısıyla bu konsantrasyonu devam ettiği sürece kimsenin de duramaz.
Aa, evet.
O işin başka tarafı. Ama ben e, hiç belli olacağını olmaz diyorum. Yine de Galatasaray'ın da tökezleyebileceğini düşünüyorum. Neler olur bilmiyorum. E, olmayacak şekilde kırmızı kartlar olabilir maçlarda. Olmayacak şekilde sakatlıklar olabilir maçlarda. Sonuçta altı maç kaldı galiba, değil mi yanılmıyorsam?
Evet, evet. Evet.
altı maçta e, az, az değil, gene bir altı maç e, olabilir. Yani böyle düşünmek istiyorum. İnsanların da Fenerbahçelerin de böyle, ben Fenerbahçeli değilim ama ligimiz hevesli geçsin, zevkli geçsin, inançlı geçsin. Yani şampiyonlukta iki takım da var. O e, mücadele, yarış sürsün. Herkesin işine gelen bir iştir bu. Fenerbahçeliler de bundan ama bugünkü gibi bir Mourinho, ha Mourinho genel anlamda iyi değil ama bugünkü gibi Fenerbahçeli futbolcular, e, bugünkü gibi Fenerbahçe seyircisi olmasın istiyorum. Sarılsınlar bir an evvel işlerine daha ciddiyetle, konsantrasyon yüksek olaraktan, yüksek tutaraktan, konsantrasyon tam yaparaktan ama e, tabii onu da zaman gösterecek. Bakalım göreceğiz neler olacağını. Ama ben Fenerbahçe'nin çok böyle e, yarıştan e, düştüğünü bu anlamda kabul etmiyorum. Birincisi bu.
Bekleyeceğiz göreceğiz. Peki.
Evet.
E, bu,
İkincisi hakemlerle ilişkili olaya gelince, değil mi? İkinci soru oydu galiba.
evet, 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 evet.
Ee, bir defa e, bugünkü maçın hakeminde sorun yoktu ama vıdı vıdı edersek e, yok o fauldü, yok bilmem neydi diyebiliriz. Orada sarı kart vermeliydi, burada şöyleydi böyleydi diyebiliriz. Ama bir problem yoktu. Ee,
Yok, yok, yok. Oğuzhan Çakır bugün maçta, yani her hakemin bu bir maçta o kadar hata yapma e, lüksü olsun yani.
evet. Onlar, onlar evet. Ha, onda neden söylüyorum? Başkaları vıdı vıdı eder de onları tasvip etmediğim için söylüyorum.
Evet.
O vıdı vıdılar doğru olmaz yani. Normaldir bu kadar. Bir, çünkü çok ciddi baskı unsuru vardı maçta ama bunu e, kabul etmedi. Yani buradan aşılarak çıktı. Bunun üstüne çıktı Oğuzhan Çakır. Baskının üzerine çıktı. E, ilk o bir penaltı gibi bir pozisyon vardı. Kola çarpma doğru değildi. V A R da vermedi. Hollandalı V A R da vermedi.
Vermiyor.
O da zaten itibar etmedi. Ha, ikinci kola çarpma topunu e, Türkiye'de penaltı veriyorlar. E, Hollandalı var bence biraz e, zor verdi onu. E, o da baskı altında kaldı bence.
Bonkör davrandı diyelim yani.
E, çünkü e, biraz zor verdi. Şimdi ben e, benim Avrupa'da hakemlik yapan arkadaşlarım var. Yani kardeşlerim var. Onlarla bugün hemen maç sonrasında konuştum. Mesela diyorlar ki bizde bu tip penaltılar verilmiyor. Çok yakından çünkü vurdu topa. E, futbolcu zaten hareket halinde, pozisyon halindeydi daha.
Evet.
Dolayısıyla o pozisyona nasıl çıkacaktı? Kolları yerde mi çıkacaktı? O pozisyon icabıdır diyorlar. Bizlerde verilmiyor böyle topa, yani bu pozisyona penaltı diyorlar. Ama Hollandalı var da verdi. Tabii Oğuzhan Çakır da zaten kendisi vermedi, göremedi. E, görüp çalsaydı da VAR'dan dönseydi belki başka türlü olurdu.
Vermedi.
E, Türkiye'de zaten ben her zaman şüpheliyim o konudan. Türkiye'de bazı pozisyonlar acaba e, yanlış mı anlatılıyor hakemlere? Çünkü Avrupa'da farklı uyguluyorlar, Türkiye'de farklı uyguluyorlar. E şimdi ben tabii o kardeşlerime inanıyorum. Avrupa'da hakemlik yapıyorlar bunlar. Yani bize diyorlar öğrettikleri bu. Yani bu penaltı olmaz diyorlar açıkçası. E, dolayısıyla e, onun için bilemiyorum tabii orada başka bir şey. E, ama Türkiye'ye göre o penaltı, Türkiye'de o penaltıyı vermemek mümkün değil. Ama sadece Fenerbahçe Ha, Fener, ama her takıma biz o penaltıları veriyoruz rahat rahat.
Mümkün değil. Öyle büyük takımlar ligine.
Zaten bunun Avrupa'da bir çözüme kavuşturması lazım. İFAB bunu bir çözüme kavuşturması lazım. Yani böyle o el, bu el, o hangi el falan filan bunu tarif etmektense bir sonuca bağlamak lazım aslında. E diğer taraftan Beşiktaş Göztepe, Göztepe Beşiktaş maçında e, ilk devre Beşiktaş'ın e, bir penaltısı var mesela. Svensson'un yaptığı penaltı.
Evet.
E, elle bariz oynuyor.
Evet.
E, bu da hakemin gözü önünde. Maçın hakemi de e, Ozan Ergün.
Hı hı.
Ama Ozan Ergün'de iş yok. Hakemi boyu uzun diye aşık herkes. Ya yok kardeşim. Bu adam Galatasaray maçında e, Oğuzhan Çakır'a biliyorsun Okan Hoca ne dedi? Dedi ki bir daha sen burada bu penaltı verirsen maç yönetemezsin dedi. O maçın dördüncü hakemi ve yanında bunu söylüyor Oğuzhan Çakır'ın. Şey Ozan Ergün'ün. Dördüncü hakem Ozan Ergün. Ve Ozan Ergün bunu raporuna yazmıyor.
Enteresan.
Tabii ondan sonra ek rapor istiyorlar da olay ortaya çıkınca ondan sonra ben duymadım ama olabilir falan filan geçiştiriyor. Ve sen bu hakemi affedersin tekrar maça veriyorsun. Bak affederek söylüyorum yani. Yani başka bir şey diyecektim yani.
Evet.
Başka bir şey diyecektim. Verilir mi ya? Bu adamı çarparsın, parçalarsın, yok edersin. Sezon sonuna kadar dinlendirirsin. Bu adam sahtekarlık yapıyor sana. Sen sonra kalkıyorsun bunu. Geçenlerde gene bir maça verdiler. Trabzon maçına verdiler galiba. Ya da Galatasaray maçına verdiler. Eren biliyorsun hakemin yüzüne karşı bunu, bu arkadaşın yüzüne karşı küfür etti.
Evet, evet.
Eyvallah dedi, yürüdü gitti.
Ve ben o zaman da dedim ki ya verilmez, bu adam daha neler yapacak dedim. Böyle şey olur mu? Bak bunu yapıyor. Neden o maçta yaptı? Bir problem olmadı, bu maçta da yapıyor. E bugün de gözün önünde sen Beşiktaş'ın pena-, yediği penaltıyı, Göztepe'nin penaltısını yiyor, bitiriyor. Beşiktaş'ın efendim aleyhine olacak penaltıyı, bariz penaltıyı gözünün önünde vermiyor. Neden? Beşiktaş'a kıyak olsun diye. E ben şimdi bariz eminim kıyak olsun diye yapıyor. Neden? E çünkü o maçlarda bunu yaptı bu adam. Burada da kıyak olsun diye yapıyor. İşte bunları yok edeceksin.
E, büyük takımlar aleyhine çalamıyorlar abi. Büyük takımlar aleyhine çalamıyorlar.
Abi ba- balık baştan kokuyor. İşte balık baştan kokuyor.
Evet.
Merkez Hakem Kurulu, Kurulu doğru düzgün olsa bu hakemler de doğru düzgün olur. Bozuluyor bu çocuklar. Şimdi gelelim Zorbay Küçük diyorsun. O maçta hatalar yaptı.
Evet.
Evet seyret. Ama şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Zorbay Küçük'ü bu hafta bu maça veremezsin sen. Veremezsin abi.
Çok büyük.
Zorbay Küçük'ü ve Yasin Kol'u artık bu sezon sonuna kadar sen maçlara veremezsin. Neden? Çünkü Zorbay Küçük hakkında ciddi iddialar var. Yasin Kol hakkında ciddi iddialar var.
Evet. Baş, başka iddialar da var yani. Saha dışında olan iddialar da var yani.
Evet. Ne var? Evet, ne var? Ve bu ara, yani geçen hafta bu çok ayyuka çıktı çünkü. Efendim işte bir e, yasaklı maddeyle arabada yakalanıyorlar.
Evet. Evet.
Kuşadası'nda galiba. Yanında başka bir bayan arkadaş var.
Evet.
Bayan arkadaş da diyor ki bu diyor madde benim diyor. O da tabii açıyor telefon Merkez Hakem Kurulu'na. Derken onları yakalayanlarla konuşuyorlar falan. Kurtarıyorlar Zorbay Küçük'ü oradan. Bu tabii aylar önce olan bir vaka. Bir ara ortaya çıkmıştı, hemen üstünü örttüler. E şimdi bu sefer bir daha ortaya çıktı. Artık üstünü örtemiyorlar. Neden? Çünkü Merkez Hakem Kurulu'na saldırıyor herkes. Ona saldırmak için de hakemine saldırıyor. Zorbay Küçük'ü aşağı yukarı on beş günden beri bütün sosyal medyada belgeleriyle harcıyorlar adamı. E şimdi bu adam bunu, bunun yüzünden artı Yasin Kol da buna benzer bir iş yapıyor.
Evet.
O da bir bayan arkadaşıyla içkili sarhoş yakalanıyor. Daha önceden bir cezası varmış zaten. Tehir edilmiş cezası. Ondan bir daha bir işte e, polislere küfür ediyor, bilmem ne ediyor falan filan. Tabii iddia bunlar. Ondan sonra e, bunu da kurtarıyor Merkez Hakem Kurulu. E şimdi böyle şimdi bunun, hatta daha da öte bir iddia var. E, taciz olayı var.
İşte bunların hepsi iddia tabii. Onu hemen söyleyelim de.
E tabii iddia ama iddia ama bunlar tabii ne oluyor?
Evet.
Merkez Hakem Kurulu e, bunları toplantıya çağırıyor. Ve o toplantıda Zorbay Küçük'le Yasin Kol bir araya geliyorlar. Özel olarak muhabbet ediyorlar falan filan. Bunlar da oradan gelen haberler. Yani hiç keyiflerinin yerinde olmadı. Halbuki suçsuz insan rahat olur falan filan diyelim.
Tabii tabii.
Yani sonuçta Merkez Hakem Kurulu da çıkıp ortaya şunu demiyor. Bu arkadaşlar hakkında yalan söyleniyor.
Bunlara inanmayın dese herkes rahatlayacak. O da bunları demiyor. İddialar, iddialar, e, iddia diye kalıyor ortada ama milletin ve benim de dahil olmak üzere insanların ağzı kapanmıyor işte.
Diyemiyor tabii.
Ve bu çocukların da morali yerle bir oluyor.
Evet, evet.
E, bu moralsizlik halinde bunu tabii e, birileri biliyor da bu haftaki Gaziantep'liler, Başakşehirliler bu hafta o Zorbay Küçük o takımların maçına çıkıyor.
Evet.
O, o idarecileri, antrenörleri bunları bilmiyorlar mı yani? on beş günden beri olaylar şöhret durumunda böyle tavan yaptı. Onlar da biliyorlar. E, bilince ne oluyor işte, bekliyorlar. Bir iki tane hata yapsın. O da yapıyor zaten. Çünkü maçı yönetecek hali yok adamın.
Evet, bugün.
Moralsiz, moral sıfır. E nasıl yönetecek bu adam? İşte bu adamları bir daha maça veremezsin sen. Akılları sıra bu adamları maça veriyor ki ha ben buna güveniyorum bu hakemime, böyle bir şey yapmaz. Ya geç bunları ya. Sen çık basına aç, adam gibi açıkla kardeşim. De ki ben hakeme güveniyorum. Hakemlerin böyle bir durumu yoktur. Ne böyle bir yakalanma vardır, ne böyle bir telefon vardır, ne böyle bir taciz vardır. Bunların hepsi yalandır. De at. O ve çocuklara da ver maça çıksınlar. Adam gibi yönetsinler maçını. Sen bunu yapmazsan aklın sıra maç vererek bu çocukları temize çıkartıyorsun. Hadi canım sen de olmuyor işte. O zaman olmuyor. Bu çocuklar boynu bükük.
Evet, evet. Evet.
Yani e, yap, bu çocuklar hep hatalı yönetir bundan sonra. Beceremezler artık. E beceremez. İşte bu olay bundan ibaret.
Evet, evet.
Yani yoksa hata yapmış tabii ki yapar. Tabii ki haklıdır Gaziantep'te. Çünkü bakmadım ben, seyretmedim açıkçası ama yani hata yapmaları daha peşinen çok mümkündür maçlarda.
Evet, evet. Evet. Çok teşekkürler Sayın Darıcı.
Estağfurullah.
Teşekkürler Levent. İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun <laughs> diyelim e, şampiyonlara e, ve
<laughs> Ha, düş, düşmede, düşmede ise e, dediğiniz gibi oralarda ben bir şey diyemiyorum tabii. Çok karışık o alt taraf.
evet, evet.
Çok karışık. Oralar, oralar karışık daha.
Oraya e, bir iki bir iki hafta bir iki hafta bekleyeceğiz bakalım.
Yani iki takım hariç, iki takım hariç çok karışık.
Çok teşekkür ederim Levent Donduran.
Tabii.
Teşekkür ederim Argun Darıcı.
Teşekkür ederim.
Bir teşekkürümüz de bizim koordinatörümüz, prodüktörümüz Kaan Efe e, Çoban'a.
Sağ olun. Hadi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki programlarda yine sizleri Tam Spor Futbol programında konuk etmek istiyoruz. İyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.